Coğrafi keşifler. Coğrafi keşiflerin başlangıcı pusulanın bulunmasıyla beraber gerçekleşiyor. Pusula bulunduktan sonra gemicilik sanatındaki ilerlemeler gerçekleşiyor. Sonra pusulanın geliştirilmesiyle beraber ticaret yollarının, yani İpek ve baharat yolu Müslümanların yerine geçiyor. Coğrafya bilgisinde ilerleme gerçekleşiyor. Efsane ve hurafelere, hurafelere inanmayan cesur gemicilerin yetişmesi gerçekleşiyor. Keşfedilen yerlerde Hristiyanlık, yani yeni keşfedilen yerlerde Hristiyanlık yayılmaya başlıyor, yayılıyor. Hristiyanlarına güven azalıyor. Ticaret yollarında değişme oluyor. İpek ve baharat yolu önemini kaybederken Hint Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanıyor. Keşfedilen yerlerde yeni bitki ve hayvan türleri tanınıyor. Yeni türler tanınmış oluyor. Avrupa'da ticaretle uğraşan kişiler, yani burjuva sınıfı bunlar, zenginleşiyor. Neden? Ticaret yaptıkları için mal satarak altın ya da gümüş ticareti, yani para o zaman altın ya da gümüştü. Zenginleşiyorlar bu şekilde. Soylular eski güçlerini kaybediyorlar. Avrupalıların keşfettikleri yerler, yerleri sömürgeleştirilmesiyle sömürgecilik olayı başlıyor. Zenginleşen Avrupalılar kültür ve sanat hareketlerini desteklediler. Böylece Avrupa'da Rönesans'ın doğmasına ortam hazırlanmış oldu. Keşifler ve kaşifler. Kim nereyi keşfetti? Portekizli Bartolomé Diaz Afrika'nın güney ucuna ulaşarak Ümit Burnu'nu buldu bin dört yüz seksen yedi yılında. İspanyol asıllı Kristof Kolomb Amerika kıtasını buldu bin dört yüz doksan iki yılında. Ancak yeni bir kıta keşfettiğini anlayamadım. Portekizli Vasco da Gama Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a vardı bin dört yüz doksan sekiz yılında. Böylece Hint deniz yolu bulunmuş oldu. Yeni, yani yeni bir ticaret yolunu keşfettiler. İtalyan gemici Amerigo Vespucci Amerika'nın yeni bir kıta olduğunu dünyaya ilan etti ve kıtaya onun adı verildi. Amerika, yani bin beş yüz yedi yılında. bin beş yüz on dokuzda Portekizli Magellan'ın başlattığı seyahat Elcano tarafından tamamlandı. bin beş yüz yirmi iki yılında dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Evet, bu video dersimizde coğrafi keşifler, kim nereyi keşfetti, ne zaman keşfetti ona baktık. Bir de coğrafi keşiflerle beraber ticaret yollarının değişmesine değinmiş olduk.